Merhaba 4 Your Eyes izleyicileri ve okuyucuları. Şubat ayı satış noktası için biz bu ay İstanbul Etiler Optik'teyiz. Seda Hanım ve Ufuk Bey, butik mağazacılık mantığında en başarılı firmalardan bir tanesisiniz.
Tarzıyla kullandığı gözlüğü bütünleştirmesi. Yani gözlük satmak, gözlük ihtiyaç karşılamak için değil de hani giydiğim kıyafet bana nasıl yakışıyor? Benim bir tarzım var. Senin var. Ve bunu gözlükle beraber bir araya getirip stil danışmanı gibi değil, gözlük danışmanı gibi yol kat etmek istiyoruz ve burada müşterilerimizin gerçekten bize teslimiyeti çok kıymetli ve çok güzel. Elinde optik sektöründe servis veren kişilerin, meslektaşlarımızın yetkinlikleri aslında en büyük sıkıntı. Bizler de dahil. Türkiye'de optometri yok.
Yani hiçbir başarı gerçekten tesadüf değil.